Bir dilde konuşuyorlar ama. Sen niye gitmedin? Bana biraz boş yapıyorsun gibi geldi ama. Ne anlatıyor ki? Ha bunu bak şöyle yapacağım bak. İzle izle. Büyüyünce bana teşekkür edersin. Aldın. Aferin çocuklar. Bu ne oğlum? 2 dakikada mağaraya çevirmişler. İlk çağa dönmüşler. Ben aç da kapıyı. Ne ara gittin? Dümen Lord hemen uçmuş gitmiş. <laughs> O yalan oldu. Hadi babacım ya. Buraları biraz hızlı be.
Kendimiz de koşamıyoruz ki. Ne yazıyor lan orada? Ben bile göremiyorum ki oradan. Kim görecek?
Uzun olursa ağlıyorlar. Yani 1,5 saatlik video mu olur diye. Bir yarım saat 45 dakika falan uzatırsak iyidir. Eğer kanala abone olmayı unut, daha çok rezillik, kepazelik böyle bölümler gelmesini istiyorsanız alta yorum yazın. Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hasta olmayın. Tam hastalık havaları burada.